Evet arkadaşlar, size bugün online oyunlarda bizi çıldırtan ping sorununun çözümünü anlatacağım. Çok basit bir çözümü var. Dikkatlice izlerseniz herkes yapabilir. Önce başlat kısmına C M D yazıyoruz ve Sistem otuz ikiden bu ekran karşımıza çıkıyor. Ekranımıza ip config yazıyoruz ve Enter'ı tıklıyoruz. Bu ekranda bizim için önemli olan kısım I P dört adresimiz. I P dört adresimizi kullanarak ping sorunumuzu halledeceğiz. Bu alana ping boşluk tire T boşluk ve I P dört adresimizi yazıyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on dört yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. İşlemimizin işe yaradığını anlayabilmek için bu yazıları görmeniz lazım. Evet. Cevabı yazılarını görüyorsanız işlemimiz işe yaramış demektir. Ping sorununuzu yüzde doksan beş oranında halledeceksiniz ve oyunlarınızı çok rahat biçimde oynayabileceksiniz. Teşekkürler, iyi günler.